Arin'in Nidhogg'un karanlığına üstün gelmesi, alemlere geçici bir huzur getirmişti. Ancak evren, kötü niyetli güçlerden uzak değildi. Gölgelerin içinde, Eclipse Düzeni adlı gizli ve karanlık bir tarikat belirdi. Bu tarikat, Nidhogg'un simgelediği karanlığın ta kendisine tapıyordu ve alemleri sonsuz bir geceye gömmeyi amaçlıyordu. Eclipse düzeninin liderleri, kimlikleri kadar niyetleri de derin karanlıkla örtülmüştü. Takipçilerine mutlak gücün sözlerini fısıldadılar, onları zayıfların tüketildiği ve güçlülerin hükmettiği bir dünyada banyo yapan karanlıkla aydınlatılmış bir dünya vizyonuyla cezbettiler. Karanlığa olan bağlılıklarıyla hareket eden Eclipse düzeni, Nidhogg'un bir zamanlar simgelediği kötü gücü geri getirmeye çalışıyordu. Nidhogg'un karanlığının kalıntılarını kullanarak kaosu serbest bırakıp alemleri kendi tahrif edilmiş arzularına göre yeniden şekillendirebileceklerine inanıyorlardı. Eclipse düzeninin faaliyetleri hızla yayıldı, Asgard tanrılarının ve ölümlülerin kulaklarına ulaştı. Asgard tanrıları, bu tarikatın ışık ile karanlık arasındaki hassas dengeye tehdit oluşturduğunu fark ettiler. Işık ve karanlığın savaşında savaşmış olan ölümlü kahramanlar tekrar bir araya geldi. Ortak bir amacın peşindeydiler, Eclipse düzeninin ne kadar kötü niyetli planlarını bozmak. Arin, hala içindeki ışığı taşıyan bir şekilde, karanlıkla olan savaşın bitmediğini anlıyordu. O ve müttefikleri, Eclipse düzeninin sırlarını açığa çıkarmak ve kötü niyetli düzenlerine son vermek için bir yolculuğa çıktılar. Yolları tehlikeli manzaralar ve tarikata sadık olan korkunç düşmanlarla karşılaşmalarla doluydu. Tarikatın düzenlerine daha fazla nüfuz ettiğini gördükçe, Arin'in kalbi, zafer kazansalar bile, karanlığın evrene geri dönmek için yeni yollar bulabileceği gerçeğiyle ağırlaştı. Lumina'nın öğretileri zihninde yankılandı. Ona ışık ve karanlık arasındaki mücadelenin sürekli bir döngü olduğunu hatırlattı. Eclipse düzeninin etkisi uzaklara kadar ulaştı, bilmeyen zihinleri aldatan bir ağda sıkışıp kaldı. Güçlerini topladıkça, Nidhogg'un karanlığının kalıntılarını çağırmak ve kullanmak için daha çaresiz ve tehlikeli girişimlerde bulundular. Tarikatın ritüelleri, gerçekliğin dokusunda dalgalar gönderdi, yeniden sağlanmak için savaşılmış hassas dengeyi çözme tehdidi altına girdi. Arin'in kararlılığı, Eclipse düzeninin liderleriyle yüzleştiğinde daha da parlak bir şekilde yandı, takipçilerine gerçek niyetlerini açığa çıkardı. Ardından gelen savaş ideolojilerin bir çatışmasıydı, ışık karanlığa, umut umutsuzluğa karşı. Arin'in parlaklığı tarikatın karanlığını aydınlattığında, evrenin ruhunun savaşının hiç bitmediği açıkça ortaya çıktı. Işık ve karanlığın dansı devam etti. Ancak şimdi yeni bir bölüm ortaya çıktı, ışığın güçleri kendilerini doğrudan gölgelerden doğan bir düşmana karşı buldu.
Eclipse düzeninin kötü etkisi bir hastalık gibi yayıldı ve evren bir kez daha tehlikede sallanıyordu. Arin ve müttefikleri bir araya geldi, Eclipse düzeniyle yüzleşmeye hazır, en karanlık gölgelere karşı bile ışığın her zaman parlamaya yol bulacağını kanıtlamaya hazırdılar. Eclipse düzeninin lideri, bilinmeyen ismiyle ve yüzü gölgelerle örtülü bir şekilde, tarikatının gücünü her geçen gün artırıyordu. Korku ve umutsuzluğun tohumlarını ekmek için her türlü hile ve entrikayı kullanıyordu. Yozlaşmış yüreklerde karanlığın cazibesini uyandıran bu gizemli lider, bir ormanın en karanlık köşelerine bile ulaşan etkisiyle adeta bir hastalık gibi yayılıyordu. Taraftarlarının sayısı hızla artıyordu. Yozlaşmış soylular, düşkün büyücüler, kayıp ruhlar ve güç arayan ölümlüler arasından yeni üyeler topluyordu. Eclipse düzeninin simgesi, bir ayın karanlık yüzünü sembolize eden gizemli bir amblemle, her yerde görünmeye başlamıştı. Bu simge, bir zamanlar Nidhogg'un hükmettiği karanlığı hatırlatıyor ve taraftarlarına güç vaat ediyordu. Eclipse düzeninin lideri, taraftarlarını fanatik bir inançla şekillendiriyor, onlara karanlığın getireceği gerçek gücü vurguluyordu. Onlara evrenin dengesini bozarak kendi istedikleri gibi şekillendirebileceklerini öğretiyordu. Bir zamanlar güvende hissettikleri alemleri ele geçirmenin yolu olarak karanlığın gücünü kullandıklarını savunuyorlardı. Arin ve müttefikleri, Eclipse düzeninin yükselişini engellemek için çabalıyorlardı. Onlar da taraftar topluyor, aydınlık yolunun gücünü ve birliği vurguluyorlardı. Ancak Eclipse düzeninin etkisi o kadar derine inmişti ki, bazı insanlar bile kararsızlık içinde kalmış, karanlık tarafına çekilmeye başlamıştı. Bu tehlikeli oyunun ortasında, Arin'in içsel mücadelesi de devam ediyordu. Eclipse düzeninin yükselişi, içindeki karanlıkla olan savaşı daha da alevlendiriyordu. Lumina'nın öğretileri ona rehberlik ediyordu, ancak karanlık her adımını takip ediyor gibi hissettiriyordu. Arin, içindeki ışığı korumak ve karanlığın cazibesine yenik düşmemek için kararlı bir çaba içindeydi. Eclipse düzeninin lideri, taraftarlarını daha da güçlendirerek evreni ele geçirmek için tehlikeli bir plan hazırlıyordu.
Onun amacı, Nidhogg'un karanlığını yeniden çağırmak ve evrenin kalbine kötülüğü yeniden sokmaktı. Taraftarlarına, bu eylemin alemleri sonsuz bir geceye gömmenin kapısını açacağını öğretti. Arin ve müttefikleri, Eclipse düzeninin planlarını bozmak ve taraftarlarını aydınlığa geri çekmek için son bir çaba göstermeye kararlıydılar. Bu kez, sadece fiziksel savaş değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal bir savaş da vardı. Eclipse düzeninin lideriyle yüzleşirken, Arin'in içsel çatışması da bir doruğa ulaşıyordu. Arin'in içindeki ışık, Eclipse düzeninin karanlığına karşı bir kalkan olarak parlıyordu. Ancak karanlık her zaman bir şekilde yolunu bulmaya çalışıyor, Arin'i yozlaştırmak ve çekmek için fısıldıyordu. Arin'in kararlılığı ve müttefiklerinin desteği, evrenin kaderini belirlemeye yönelik bu son çarpışmada belirleyici olacaktı. Eclipse düzeninin lideri, karanlıkta gizlenen ve adı unutulmuş bir şekilde bilinen bir isim, alemleri ele geçirme hırsıyla hareket eden bu gizemli figür, kralların hizmet etmesi için onları kandırmayı başardı. Güçlerini ve krallıklarını korumak için birbirleriyle rekabet eden üç krallık, Eclipse düzeninin liderinin entrikalarına kapıldı ve karanlık yolda ilerlediler. Birinci krallık, soğuk ve donmuş topraklarda hüküm süren Kral Winterbane'in yönetimindeydi. Kışın sert soğuğu ve ölümcül rüzgarları onun hizmetkarlarına dönüşmüştü. Kral Winterbane, Eclipse düzeninin liderinin vaatlerine inanarak, Arin'i ortadan kaldırmanın alemleri daha da karanlık bir kışa sürükleyeceğine inanıyordu. İkinci krallık, sıcak ve ateşli topraklara hükmeden Kral Infernus tarafından yönetiliyordu. Yanardağlarının gazabı ve lavları, onun emirlerini yerine getiren bir ordu haline gelmişti. Kral Infernus, Eclipse düzeninin liderinin yalanlarına kanarak, Arin'i ortadan kaldırmanın alemleri kavurucu bir ateşe sürükleyeceğine inanıyordu. Üçüncü krallık, gizemli ormanlar ve zehirli bataklıklarda hüküm süren Kral Viperstrike tarafından yönetiliyordu. Zehirli yaratıklar ve ölümcül tuzaklar, onun düşmanlarını avlamak için kullanıyordu. Kral Viperstrike, Eclipse düzeninin liderinin manipülasyonlarına boyun eğerek, Arin'i ortadan kaldırmanın alemleri ölümcül bir zehirle dolduracağına inanıyordu. Bu üç krallık, Eclipse düzeninin liderine sadakatle hizmet etti ve Arin'i yok etmek için harekete geçti. Onların hırsları, alemleri daha da karanlığa sürüklemek için tehlikeli bir ittifakın parçasıydı. Arin ve müttefikleri, bu kralların karanlık hedeflerine karşı koymak ve alemleri kurtarmak için son bir çaba gösteriyorlardı.
Arin'in içsel mücadelesi ise daha da derinleşiyordu. Eclipse düzeninin liderinin krallarıyla yüzleşirken, kendi içindeki karanlıkla savaşmak zorunda kalıyordu. Lumina'nın öğretileri, onun rehberi olarak aydınlık yolunu gösteriyordu. Ancak kralların hain planları ve karanlığın cazibesi, Arin'in kararlılığını sarsmaya çalışıyordu. Arin ve müttefikleri, Eclipse düzeninin krallarının planlarını bozmak ve alemleri karanlığın pençesinden kurtarmak için son bir çaba gösteriyordu. Bu sadece fiziksel bir savaş değil, aynı zamanda entrikalar, hainlikler ve içsel çatışmalarla dolu karmaşık bir mücadeleydi. Alemler, karanlığın korkunç kavrayışından kurtulmanın ve aydınlığın ışığını tekrar restore etmenin yolu için titriyordu. Alevlerin krallığına hükmeden Kral Infernus, manipülasyon ve entrikaların ustasıydı. Eclipse düzeninin liderine hizmet etme ve Arin'i ortadan kaldırma tutkusu, onu kendi kontrolündeki elementlerle oynayacak kurnaz bir plan yapmaya yönlendirdi. Arin'in ateş elementine özgü benzersiz bir bağlantıya sahip olduğunu bilen Kral Infernus, bu bağlantıyı kendi lehine kullanma fırsatı gördü. Krallığında derinlerde saklanmış bir uykudaki volkanın kalbinde efsanevi bir eser olduğuna dair söylentiler yaydı. Bu eserin, bir kişinin ruhundaki ateşi artırarak ona muazzam bir güç verdiğini iddia etti. Söylentiler hızla Kral Infernus'un krallığının ötesine yayıldı ve Arin ile müttefiklerinin dikkatini çekti. Tehlike potansiyelini fark edenler, eseri yanlış ellerde bulunmadan önce tehlikeli bir yolculuğa çıktılar. Yolları tehlikeliydi çünkü volkanın ateşli derinlikleri zorluklar ve tehlikelerle doluydu. Volkanın kalbine vardıklarında, Arin ve müttefikleri eseri buldular, ham element enerjisiyle çarpan alev topu şeklinde bir taş. Ancak onu güvence altına almaya çalışırken, Kral Infernus bir tuzak kurduğunu anladılar. Erimiş lav hızla yükseldi ve onları tamamen sarmaya başladı. Bu, Arin'i tehlikeli bir duruma sürüklemek için kurnazca hazırlanmış bir tuzaktı ve yanlarında olan esere sadece az bir mesafe kalmıştı. Arin'in kararlılığı ve Lumina'nın öğretileri, lavın akışını kontrol ederek ve yönlendirerek tehlikeyi bertaraf etmesini sağladı. Müttefiklerinin yardımıyla lavı uzaklaştırmayı başardı ve eseri güvence altına aldı. Ancak Kral Infernus amacına ulaşmıştı, Arin'i sınırlarına itmiş ve ateş elementi üzerindeki gücünü göstermişti. Arin ve müttefikleri volkandan geri çekildiklerinde, Kral Infernus'un planının sadece basit bir tuzak olmadığını anladılar.
Bu, onun ateşin üzerindeki hakimiyetini gösteren, Arin'in zihninde şüphe ve korku tohumları ekmeyi amaçlayan bir gösteriydi. Kral Infernus, Arin'i gücünü dahi çevirebileceği bir konuma sürükleyerek kararlılığını zayıflatmayı amaçlıyordu. Arin, Kral Infernus'un entrika dolu planının sinsiliğini tanıdı ve korku ile şüphe yoluna düşmesine izin vermemeye kararlıydı. Ateş elementine olan bağlantısının, iyi amaçlar için kullanılabilecek bir hediye olduğunu biliyordu. Alev topu taşı onun elindeyken, umudun bir parıltısını gördü, karanlığı karşılamak ve en çarpık planların bile içindeki ışığı söndüremeyeceğini göstermek için bir yol. Şara, gölgeye bürünmüş bir varlık olarak ortaya çıktı. Tanrıları umursamadan, dünya ağacını kurutmak ve hem Arin'den hem de Eclipse düzeninin krallarından intikam almak istiyordu. Onun hedefleri, içinde biriktirdiği kin ve öfkenin bir yansımasıydı. Ama onun amacı hikayenin merkezindeydi, abartılı cümlelerle değil. Şara, etrafına karizmatik bir şekilde yandaşlar kazandı. Her biri, kendi karanlık arzularına hizmet eden paralı askerlerden oluşuyordu. Onların sadakati ve savaş yetenekleri, onun intikam planının temelini oluşturuyordu. Birleşmiş bir güç olarak, dünya ağacının köklerine saldırmayı ve onun yaşam enerjisini çekmeyi amaçlıyorlardı. Şara'nın gözleri öfkeyle yanıyordu. Arin'in varlığı, onun içindeki karanlığın ateşini körüklemişti. Eclipse düzeninin kralları da onun hedef listesindeydi. Arin ve krallar, Şara'nın intikamının anahtarıydı. Onun kalbinde yanan yangını söndürmek için, önce dünya ağacının enerjisini tüketmek gerekiyordu. Ancak Şara'nın hırçınlığı ve kin dolu hedefleri, onu kendisiyle çatışma içine sokuyordu. Kötülüğe olan saplantısı, onun içindeki son kırıntıları bile tüketiyordu. Bu intikam yolculuğu, Şara'nın kendi varlığıyla savaşmasına dönüşüyordu. Hem Arin'i hem de kralları yok etmek istediği bu yolculukta, Şara'nın karanlık tarafıyla nasıl yüzleşeceği merak konusuydu. Şara'nın intikam planının gölgesinde, Arin'e ihanet eden bir figür belirdi. Bu figür, adı bile anılmaya değmeyecek kadar karanlık bir varlık olan Zefir'di. Sinsi ve hain bir şekilde, tanrıların yok edilmesi için gereken güçlü büyülü yazıtların peşine düştü. Zefir, gizli bilgilere erişim sağlamak için tüm alemleri karıştırdı. Tanrıları zayıf düşürecek ve Şara'nın intikamına hizmet edecek büyülü yazıtların yerini keşfetmek istiyordu. Kötülüğün karanlık yollarında ilerleyen bu varlık, her türlü ihaneti ve entrikayı kullanmaktan çekinmiyordu.
Diğer yandan, krallardan biri Arin'e karşı daha fazla güç elde etmek için Eclipse düzeninin liderlerinden birinin kellesiyle kara büyü yapmaya karar verdi. Bu kral, Eclipse liderinin karanlık enerjisini kullanarak Arin'i ortadan kaldırmayı amaçlıyordu. Kara büyü, gücünün zirvesinde olan Arin'i zayıflatacak ve onun önünde bir engel oluşturacaktı. Arin'in etrafında dönen ihanet ve tehlikeler, onun içsel mücadelesini daha da karmaşık hale getiriyordu. Hem Shara'nın intikamını durdurmak hem de kendisine ihanet eden ve tehlike saçan bu figürleri alt etmek için Arin, Lumina'nın öğretilerine daha da sıkı sıkıya sarıldı. Onun kararlılığı ve içsel ışığı, karanlık ve ihanetinin üstesinden gelebilme gücünü temsil ediyordu. Karanlığın, ihanetinin ve büyüsel tehlikelerin sarmalında Arin ve müttefikleri, daha önce hiç olmadığı kadar bir araya gelmeli ve bu karmaşık entrikaların üstesinden gelmelilerdi. Alemler, şimdi Arin'in içindeki aydınlığın zaferini ve kötülüğün sonunu bekliyordu. Arin ve Nidhogg birbirlerine karşı durdu, enerjileri şiddetli ve yıkıcı bir savaşta çarpıştı. Ayaklarının altındaki zemin sarsıldı, güçleri çarpıştıkça çevrelemiş alemleri sallayan şok dalgaları yayıldı. Işık ve karanlık sonsuz mücadelelerini sürdürdüler ve evren sonucun ne olacağından emin değildi. Nidhogg, gölgeler arasında değişen bir şekilde, karanlığı silah olarak kullanıyordu. Karanlık enerjiden sarmaşık gibi uzanan serpantinler yarattı, Arin'i sarmak için saldırdılar. Arin, kararlılığı sarsılmaz olarak, ışığın patlamalarıyla Nidhogg'un saldırılarını savuşturmak için engeller yarattı. Çatışmaları kozmik enerjinin bir simfonisi gibiydi, kozmosta yankılanan iki karşıt kuvvetin dansıydı. Savaş devam ettikçe, Arin'in kalbi Lumina'nın öğretilerinin anısıyla uyum sağladı. Asgard'ın tanrıları ona verdikleri tanrısal gücün bir parçasını vererek onu kutladılar. Bir patlama sesiyle Arin, Nidhogg'un yayılan karanlığına geri itmeyi başardı. Kötü yılan öfkeyle tısladı, şeklini buruşturup şekilden şekile girerek kontrolü geri kazanmaya çalıştı. Ama Arin'in kararlılığı daha parlak parladı ve ilerledi, adımları parlak enerji izleri bırakıyordu. Karanlığın üstün gelemez, Nidhogg. Arin'in sesi umudun yankılarıyla yükseldi. İçimdeki ışık, senin oluşturabileceğin herhangi bir gölgeden daha güçlü. Nidhogg'un cevabı gırtlak gibi bir homurtu oldu, gözleri kötülükle yanıyor gibiydi. Bir maelstrom karanlık enerji çağırdı, Arin'i kuşatmaya çalışan her tarafta delik açmak istedi.
Arin sabit durdu, parlaklığı karanlığı delecek bir kalkan oluşturdu. Savaş devam ettikçe, her vuruş kozmik kuvvetlerin çarpışması ile uyumlu bir şekilde gelişti. Çatışmanın zirvesine geldiğinde, dünya ağacı kendiliğinden tepki verdi. Dalga dalga hareket eden dalları, yenilenmiş canlı yaprakları ve kökleri canlı enerjiyle sıçradı. Evren, Arin'in Nidhogg'a karşı verdiği mücadeleye desteklemek için gücünü verir gibiydi. Sonunda, Arin'in kararlılık patlamasıyla, Nidhogg'un formunu delen saf ışık bir ışın saldı. Kötü yılan halkalı bir çığlık attı, karanlığı buhar gibi dağıldı. Nidhogg'un formu büzüldü, kıvrandı ve sonra yok oldu. Nidhogg'un karanlığı dağıldığında, evren sanki rahat bir nefes almış gibiydi. Sarsıntılar durdu ve huzur etraflı alemleri kapladı. Arin savaşın sonuçlarının arifesinde duruyordu, göğsü hızla çıkıp inerken, parlaklığı hala parlak bir şekilde parlıyordu. Zafer bir bedel ile gelmişti ama kötü yılan Nidhogg'un tehdidi sona erdi. Asgard'ın tanrıları ve tüm alemlerin varlıkları savaşın sonuçlarını görmek için bir araya geldi. Gözleri Arin'e döndü, ışığın karanlığın üstünlüğünü nasıl elde ettiğinin sembolü olarak duruyordu. Evren kaosun kıyısından kurtarılmıştı ve ışık ve karanlığın dansı anlık bir denge noktasına ulaşmıştı. Ama toz yatıştığında, Arin'in bilgi sahibi olduğu gibi, mücadele henüz bitmiş değildi. Işık ve karanlığın dengelemesi hassas kalmıştı ve Nidhogg'un kötülüğü hatırlatıcı olarak hala alemlerin üstünde asılıydı. Arin'in kalbi yeni bir amaçla yanıyordu, alemleri korumak ve içinde taşıdığı ışığın en karanlık gölgelerin karşısında bile parlak bir şekilde parlamaya devam edeceğini sağlamak. Ve böylece ışık ve karanlığın savaşı hikayesi devam etti, evreni şekillendiren sonsuz çatışmanın ve dengeyi korumak için savaşan insanların dayanılmaz ruhunun bir kanıtı olarak.